Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter hesaplarımıza hepiniz hoş geldiniz. Araştırma Müdürümüz Kayhan Tezcan'la beraber Piyasanın Ufku programıyla her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi de saat on dört otuzda sizlerle beraberiz. Gündemimiz çok yoğun. Ee, ilk önce baktığımız zaman Kayhan Bey'e geçtiğimiz hafta e, piyasa konusunda gündemimizin öne çarpan konularını soracağız. Sonrasında da enflasyon verileri açıklandı biliyorsunuz. TÜİK açıkladı. Hem Mart ayı hem de yıllık bazda enflasyon verilerinde yorumlarını merak edeceğiz.
Evet.
E, sonrasında da F E D konuşacağız. E, A B D tarım dışı istihdam verileri açıklandı geçtiğimiz hafta Cuma günü. Bununla alakalı hem F E D konusunda da gelmiş olacağız. Sonrasında korona hakkında birazcık konuşmak istiyoruz.
Tamam.
Şangay'da e, kapama süresi uzatıldı. Bununla alakalı ne durum olabilir? Bizim ülkemize etkisi olabilir mi? Bunu konuşacağız. Sonrasında tabii başlığımızda da anlaşılacağı üzere endeks rallisi ne durumda? E, ilerisi adına bize ne anlatıyor? Bunları da konuşmuş olacağız. E, Kayhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Çok teşekkür ederiz. Ramazan ayına da girdik.
Evet.
Ee, Allah herkesin tuttuğu oruçları e, kabul eylesin. E, ibadetler önemli.
Evet.
E, aç, susuz bir şekilde yayını izliyorsunuz. E, çok teşekkür ediyoruz bunun için de ayrıyeten. Şimdi hemen e, ilk sorumla başlayalım.
Tabii.
Geçtiğimiz haftaya şöyle bir e, özet olarak bakacağımız zaman e, öne çarpan, gö- gö- hem göze çarpan olarak baktığımız zaman ne söyleyebilirsiniz?
Evet. Tabii tabii. Şimdi e, geçen haftaki yayında da bahsetmiştik. Ben e, katıldığım canlı e, bağlantılarda da e, bahsettim. Bir iki bin iki yüz iki bin iki yüz on bölgesinde bir sıkıntı vardı piyasada. Gerçekten orayı bir süre geçemedi piyasa.
Hı hı.
Ee, sonra yanlış görmediysem Tüpraş ve Ereğli'ye e, gelen e, alımlarla e, piyasa orayı aşmasını bildi. Şişecam da buna çok katkıda bulundu. Şimdi e, hem müşterilerimiz de bize dönüyorlar. Ya bu piyasa toplam sekiz dokuz kağıtla mı gidecek? Yani nedir bunlar? Ereğli, Tüpraş, Turkcell, e, Koç Holding, Türk Hava Yolları, e, Şişecam, Gerçekten de bakıyoruz da piyasa hakikaten bu yedi sekiz tane e, kağıdın sırtında yükseliyor. Biz istiyoruz ki böyle tek bacaklı bir yükseliş olmasın. Yani yükseliş dediğiniz en az BIST otuz bazında yirmi yirmi beş tane kağıdın eşlik ettiği bir yükseliş olsun.
Hı hı.
Burada bankalar geride kalıyor ve sebebinde e, söylemesi çok kolay. E, Bu Garanti Bankası B B V A'nın gönüllü alım e, teklifi vardı. Yani on iki nokta iki lira biliyorsunuz bir teklif e, yaptılar.
Hı hı.
Ondan sonra e, biz evet yani e, elinde bu hisseyi tutanlara ben on iki nokta iki liradan satarsanız e, bu hissenizi alırım e, gibilerinden bir teklifte bulundular.
Hissedarlara bu teklif yapıldı değil mi?
E, bu teklifin üzerinden dört buçuk ay geçti ve nihayet geçen hafta otorite e, bu alıma müsaade ettiğini açıkladı.
Evet.
Ama biz beklerdik ki bu açıklamanın içinde Garanti Bankası e, ve Garanti Bankası'na e, bu on iki nokta iki liraya hiç e, ne derler bir update fiyatı, bir update edip etmeyecekleriyle ilgili bir görüşleri var mı yok mu? Bunlar konuşulmuş mu? Şimdi neden öyle söylüyorum? Bakın, bu teklif yapıldığı on beş Kasım günü piyasaya düştü.
Hı hı.
Hemen tavan oldu.
Evet.
Garanti Bankası hatırlar müşterilerimiz, izleyenler.
Hı hı.
Euro'nun değeri o gün on bir nokta kırk üç. Neden Euro diyorum? Çünkü Garanti B B V A'nın ağırlıklı Euro bölgesinde yatırım. Başka e, ülkelerde de var e, yatırımlar ama ağırlıklı e, İspanyolların ağırlıklı yatırımları e, Euro bölgesinde.
Firma zaten İspanyol bir firma. B B V A.
Firma, firma bütün dünyada e, bankacılık yatırımları var ama ağırlıklı e, Euro bölgesinde olduğu için Euro konuşuyorum ben şu an.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, on bir kırk üç on beş Kasım fiyatı. E, bugün bakıyoruz on altı yirmilerde geziniyor. Yani yüzde kırk fark var.
Evet.
E, yüzde kırk T L bazında adamların geliri artmışken bu fiyatın on iki yirmide çakılı kalması e, bence adil değil. Bir kere bu fiyatın düzeltilmesi lazım. Ha, siz yüzde kırk arttı diye yüzde kırk belki düzeltmezsiniz, arttırmazsınız fiyatı ama hiç değilse yarısı kadar.
Hı hı. Evet.
Yani piyasa bunu bekliyor. Bir yüzde yirmi kadar on iki nokta yirminin üstüne yüzde yirmi e, kadar bu iki nokta dört ediyor herhalde. Bir on dört on beş aralığına biz açıkçası beklerdik e, bir belki Daha sonra gelecek ama resmi açıklamada bu yok. Resmi açıklamada on iki nokta iki çakılı duruyor.
Hı hı.
Ayrıca beklediğimiz başka bir e, ayrıntı da var. Bu, bu geri alım ne zaman başlayacak? Bu da çok önemli. Bunun ucunun açık olması imkansız.
Evet.
E, ne zaman başlayacak? Ne zaman bitecek? Bunu da duymak istiyoruz. E, bu şeyler, e, ayrıntılar netleşmediği için bakın diğer banka kağıtları da e, gidemiyor.
Hı hı.
Bir koskoca Akbank, Yapı Kredi, İş Bankası, e, Cihan Bey, Garanti Bankası, bakmayın amiral gemisidir e, borsamızın. Yıllarca, yıllarca borsamızın amiral gemiliğini yapmıştır. E, bu Ereğli, Şişecam, bu, bu, bu kağıtlar şeyden sonra popüler oldu. Bu e, pandemiden sonra e, popüler oldu.
Hı hı.
Ben size Ereğli'nin pandemi başlamadan bir hafta önceki fiyatını hatırlatayım istiyorsanız. yedi lira. Şimdi ne kadar? otuz beş lira. Ee, beş katına çıktı.
Beş katı değil mi?
Çünkü e, dağıtım zincirlerinde inanılmaz bir çöküş olunca e, değerli metaller patlama yaptı.
Evet.
Değerli metaller patlama yapınca e, bu metaller üzerinden ticaret yapan firmaların da e, fiyatları buralara geldi. E, İşte bize soruyor müşterilerimiz, yani bu şekilde mi gidecek bu iş? bire beş, bire altı. Biz artık e, Kardemir'de de aynı durum var.
Hı hı.
Hatta Kardemir'de daha da fazla bir prim var. Biz şimdi zorlanıyoruz yani e, müşterimize Ereğli alalım mı diye bize soran müşteriye yedi lirada sekiz lira, dokuz lira, on lira, otuz beş lirada ya evet ya, e, ya gönül rahatlığıyla bunu söyleyemiyoruz. Şunu arzu ediyoruz. Bir an evvel Garanti Bankası'nda e, şey bitmeli.
Hı hı.
E, bu belirsizlik bitmeli ve ne olacaksa da artık piyasa bunu e, fonlamaya başlamalı, e, değerlendirmeye başlamalı. Bir konu daha e, oldu gene. E, Putin'in bazı açıklamaları vardı.
Evet.
Dikkatinizi çekmiştir. <laughs> E, ben gene katıldığım bir yayında bunu arz etmiştim.
Hı hı.
İşte İstanbul'da biliyorsunuz Dolmabahçe'de bazı görüşmeler oldu. E, orada bir pozitif etkiler, bir pozitif hava e, gelişince piyasa, bizim piyasada güzel gitti. Bütün her yerde iyi gitti. Ben orada şöyle demiştim. Son sözü e, Vladimir Putin söyler. Bakın şuraya not aldım, eksik bir şey söylemeyeyim diye. Ee, eğer Ruslar diyor ki bizim taleplerimiz karşılanmazsa aktif doğalgaz kontratları durdurulacak.
E, ticaret kararnameleri e, Ruslar lehine bir Nisan'dan itibaren geçerli olacak. Eğer bizden gaz almak istiyorsanız Rusya'da hesap açacaksınız ve ödemeleri ruble üstünden yapacaksınız. Yani kendi paramıyla, bu ne demek biliyor musunuz?
Kendi para birimlerinden olacak. Evet.
Bana yaptırım mı uygulamak istiyorsunuz? Ha, oldu. Peki siz bilirsiniz.
Hı hı.
Yaptırım uygulayın. Ee, siz herhalde gaza da, çünkü Avrupa'nın gazının yüzde kırkına yakınını tek başına Rusya karşılıyor.
Evet.
Ee, çok açık net bir meydan okuma. Ee, bunları piyasa yükselirken, tamam piyasa yükseliyor, sıkıntı yok. Biz de zaten e, bültenlerde bunları yükseldiğini sıkıntı olmadan grafiklerle ispat edip zaten e, gösteriyoruz.
Hı hı.
Siz de bunları yayınlıyorsunuz. Çok sağ olun.
Evet.
E, ama bakın piyasa bu riskleri unutmaz. Bu açıklamaları kulak ardı etmez. Bir yere not eder. Ve eğer piyasa doyuma ulaştığı anda da e, öyle bir hızla bunu raftan çıkartıp sizin önünüze koyar ki yani, <laughs> şey yapamazsınız, yani hızı, hızına yetişemezsiniz. O kadar da hızlı geri çekilmeler olur.
Hı hı.
Bu riskleri e, göz önünde bulundurup e, piyasalara bakmak lazım diye düşünüyorum Cem Bey.
Pekala, e, şimdi geçelim bir de enflasyon konusuna.
Evet.
E, yıllık anlamda altmış bir virgül on dörtlük bir enflasyon verisini açıkladı TÜİK.
Doğru.
Mart ayı içerisinde de aylık beş virgül kırk altılık bir enflasyon verisi açıklandı.
Evet.
Tabii bu beş kırk altı üretici, değil mi?
Evet.
Evet, onu, onu da hemen belirtelim. beş kırk altılık veri, beş kırk altı üretici.
Tüketici, tük, e, pardon, beş kırk altı tüketici, e, üretici çok daha fazla.
Tüketici, üreticininki daha fazla, e, ama TÜİK'in özellikle belirttiği beş kırk altılık veriyi de söylemiş olalım.
Evet.
Nasıl görürsünüz enflasyon verilerini?
Ay yani yaramıza bastınız. beş kırk altı tüketici, e, son kararım tüketici beş kırk altı.
Evet.
E, ne diyelim yani e, maalesef faiz silahını kullanamıyoruz. Faiz silahını kullanamadığımız için de e, enflasyonla mevduat faizleri arasındaki, arasındaki makas hızla artıyor. Ve dünya da buna e, şey yapmıyor, e, ne derler? Yardımcı olmuyor. Petrol fiyatları yükselmeye devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Bunlar bizim kontrol edemediğimiz şeyler Cihan Bey.
Amerika'nın bir adımı olmuştu. Biden'ın günlük bir milyon varil petrol çıkışıyla alakalı.
Yani e, evet onlar biraz zaten bizi yüz otuzlardan yüz beş yüz on fiyatlara getiren bu açıklamalar.
Hı hı.
Bu açıklamalar biz <laughs> zaten o açıklamalar gelmese yüz otuz yüz kırklı eski zirve fiyatlar, aman Allah'ım yani e, zaten BOTAŞ ciddi bir sübvansiyon yapıyor petrol fiyatlarında. Aslında hakemeye kalksa e, ben e, Üç haneli <laughs> enflasyonlardan bahis geleceği günleri de e, maalesef konuşmamız e, zorunda kalacağımız günler geleceğini de düşünüyorum.
Hı hı.
E, orada söyleyecek çok bir şey yok. E, faiz silahını kullanmıyoruz. E, dünyada yardım etmiyor. E şimdi birkaç ay sonra tabii e, baz etkisiyle bir miktar böyle ellilerin altına doğru bir geri çekiliş. Çünkü on bir küsür bir aylık enflasyon var. O çıkacak.
Hı hı.
Yerine baz etkisiyle daha düşük bir enflasyon değeri girecek. Evet, altmışlarda kalmayacak. Onu zaten ekonomistler de söylüyor. Ben e, ekonomist değilim ama takip ediyoruz biz de.
Düşüş mü göreceğiz yani?
Düşüş göreceğiz ama bu kalıcı olmayacak.
Hı hı.
Bu kalıcı olmayacak. E, bizim e, tez zamanda bu e, politikamızı gözden geçirip özellikle faizle ilgili politikamızı e, biz büyüklerimizden rica ediyoruz. Yani bu politikayı bir daha gözden geçirsinler. Ee, yoksa enflasyonu gerçekten kontrol altına almak kolay olmayacak. Şimdi bakın F E D tarafından da siz soracaktınız, siz sormadan ben söyleyeyim.
Buyurun.
Ben söylüyorum o zaman.
Evet.
Ee, F E D e, Cuma günü tarım dışı istihdam verisi geldi. Onu herhalde takip etmiştir e, müşterilerimiz, e, seyredenlerimiz.
Hı hı.
Çok kuvvetli. Yani işler çok iyi gidiyor şeyde. E, F E D bacağında, e, Amerika bacağında işler çok iyi gidiyor. E, adamların e, işsizliği düşüyor. Dolayısıyla e, faiz artımlarına çok hızlı bir şekilde girecekler. sıfır virgül yirmi beş ile girmeyi düşünüyorlardı. Şimdi biliyorsunuz artık o sıfır virgül yirmi beş tedavülden kalktı. sıfır elliler diyorlar yani.
Evet.
sıfır elli, sıfır elli, sıfır elli şeklinde. Onlardaki artıştan bahsediyor.
Sürekli bir artıştan bahsediyorlar.
Onların da tüketicisi, tüketici faizi yedi buçuklarda.
Hı hı. Evet.
Konuşmalar hiç değilse faizi yedilere doğru, yani enflasyonun olması gereken e, rakama doğru yanaştırmayı düşünüyorlar. Hal böyle olursa e, bizim bizim üzerimizdeki, sadece biz değil, bütün gelişen piyasalar üzerindeki baskı inanılmaz artacak. E, ben bunun görülmediğini zannetmiyorum. Dolayısıyla e, biraz evvel arz ettiğim gibi e, bizim politikalarımızı mutlaka gözden geçirmeleri lazım. Bakın şimdi şey de başlayacak F E D. E, zaten orada büyük bir eleştiri geldi. Ya siz bilançoyu küçültmeden dokuz trilyon dolara e, yaklaştı F E D bilançosu.
Hı hı. Evet.
Siz daha bilançoyu küçültmeden e, yani e, faiz arttırımını, e, aman e, tahvil alımını azaltmadan faizleri arttırmaya başladınız. İlk önce e, bilançoyu küçültün, ondan sonra faiz arttır, arttırırsınız e, eleştirileri vardı. Bakın e, Şey başlamadan önce, pandemi başlamadan önce Cihan Bey, dört trilyon, dört trilyon dolar mertebesindeydi e, bilanço büyüklüğü. E, bu pandemi sürecinde dokuz trilyon dolara çıktı. Bizim düşüncemiz yavaş yavaş bu pandemiden önceki düzeye olan, yani çok kolay olmayacak. Yani bunu söyleyeyim, çok kolay olmayacak.
Hı hı.
dört trilyon dolara yavaş yavaş çekmek isteyecekler ama şöyle zorluklar yaşayacaklar. Hemen söyleyeyim. Arada bir kötü data gelecek. Mesela bu cuma günkü gibi kuvvetli bir tarım, tarım istihdam, tarım dışı istihdam datası olmayacak. Birkaç tane böyle üst üste hele kötü data gelirse diyecekler ki ya bakın şey datalar kötü gelmeye başladı. Siz niye faiz arttırıyorsunuz? Daha da mı durgunlaştırmak istiyorsunuz? Yoksa piyasayı diyen birileri mutlaka çıkacak ve elleri zorlaşacak.
Hı hı.
O istedikleri gibi o yedi yedi buçuğa doğru çekmekte çok zorlanacaklar. Yani gerçekten e, Merkez Bankası başkanları olmak bu dönemde çok zor. E, bütün dünyada çok zor. Sırf Türkiye'de değil ama bizim zaten e, faiz enstrümanı kullanamıyoruz. E, belirsizliklerle dolu günler e, bizi beklemeye devam ediyor Cihan Bey.
Diyorsunuz. Pekala, e, şimdi endeksle alakalı e, konuşalım.
Tabii.
E, yorumlarınızı da okuyalım aynı şekilde. Cafer Bey yazmış. Cafer Yıldırım iyi yayınlar demiş.
Buyursun.
Ercan, e, Ercan Bey yazmışlar. Ercan e, Yürür iyi çalışmalar demiş. Ercan Bey'in de bir sorusu var. O da bizim endeksle alakalı zaten.
Tabii ki.
E, demiş ki savaş bitse bile sırf enflasyondan dolayı BIST çıkmaya devam eder mi? Evet, şimdi geldik ralliye.
Evet.
Ralli başladı mı? Ralli başlayacak mı? Ve hedef koymak gerekirse iki bin beş yüz üç bin seviyeleri imkansız mı? Nasıl yorumlarsınız?
Hemen arz edeyim. Ee, savaş Rusya'da savaş çıktığı gün biliyorsunuz kötü bir çubuk yaptık.
Hı hı.
Ee, bin sekiz yüz yirmi altıya kadar orada bir düşüş gördük. Yani grafiklere bakarsanız o günden beri hiç arkasına bakmadan, hiç arkasına bakmadan birkaç gün mesela yatay gidip dinlenmeler haricinde piyasa yükselmeye devam ediyor. Ben bir kontrol edeyim şu an BIST yüz kaç?
Tabii ki kontrol olarak edebilirsiniz.
iki bin iki yüz seksen dört seviyesine gelmişiz. Şimdi e, geçen yayında da söylemiştik. Bu iki bin iki yüz iki bin iki yüz on seviyesinde bir sıkıntı vardı gerçekten ama orada birkaç gün bekledikten sonra orayı çok rahat geçti. Şimdi e, ben değerli izleyenleri ve müşterilerimize şöyle bir yine bir uyarı daha yapmak istiyorum. Bugün en yüksek iki bin iki yüz doksan seviyesi görülmüş.
Hı hı.
Ee, şimdi yan kağıtları bilemem. Yani BIST otuz ve BIST yüz kağıtları dışındaki yan kağıtlar daha çok e, kontrol edilebilir ellerin e, hakimiyetinde oluyor. E, dolayısıyla o kağıtlar hakkında bir şey söylemek istemiyorum ama e, yeniden sıfırdan, mesela biraz evvel konuştuk Ereğli, efendim çok giden kağıtlar, Şişecam, Ford Oto, e, bu, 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 bu seviyelerde bu kağıtlardan taze alım yapmayı düşünüyorlarsa ben iki bin iki yüzde koyduğumuz şerhin bir benzerini, bakın elinde senet tutanları bir şey demiyorum.
Hı hı.
Çünkü aşağı dönüş sinyali daha almadık. Aşağı dönüş sinyali almadığımız için onlar e, rahat olabilirler. E, çünkü piyasa dönmeden şey satılmaz. Ezbere senet satılmaz. Ben sıfırdan, sıfırdan e, almak isteyenler için e, konuşuyorum.
Evet.
iki bin iki yüz doksan iki bin üç yüz aralığında piyasanın bir ne yaptığını bir görelim. E, gerçekten e, yoluna devam etmek istiyor mu? iki bin dört yüz üçte herhalde e, geçen sene e, son ayda yaptığımız zirve.
Hı hı.
Buraya tekrar gitmesi için bir iki bin iki yüz doksan iki bin üç yüz aralığında ne yapacağını bir görelim. Bültenlerimizi takip etsinler. Biz burada mutlaka her gün e, bu konuyu biz üstündeyiz. Grafikleri yazıyoruz, yorumluyoruz.
Evet. Evet.
E, bunları takip etsinler. E,
iki bin üç yüz hikayenin başlangıcı mı, startı mı?
bence yeni hikayenin iki bin, yani e, yeniden bir hikaye yazılması için iki bin iki yüz doksan iki bin üç yüz aralığında piyasanın ne yapacağını ve iki bin üç yüzün üstünde mümkünse günlük kapanışlarla yola devam etmesini beklemeliyiz.
Hı hı. Hı hı. Reji arkadaşımdan o zaman rica edeyim bir altyazı olarak koysun oraya. iki bin üç yüz hikayenin başlangıcı olarak yeni hikaye iki bin üç yüz diyelim.
Yeni hikayemizin o, tamamdır, öyle diyelim.
Yeni hikaye iki bin üç yüz diyelim. Hem de izleyenlerimiz için de hem de yeni gelen izleyicilerimiz için de bir özet şeklinde olabilir.
Evet.
Evet, buyurun.
E, burasının geçilmesi lazım. Peki ama e, şöyle bir şey de gerçekleşebilir. Özellikle e, banka kağıtlarında biraz evvel söylediğim gibi bir açıklama e, gelir mi gelmez mi? Özellikle Garanti Bankası'nın fiyatının update edilmesiyle ilgili.
Hı hı.
Bakın fiyat update edilse bile e, on yedi on sekiz lira bir fiyat Garanti Bankası için hala ucuz bile sayılır. Bunu nereden sö- söylüyorum? E, yurt dışındaki hedge fonlar var, Garanti Bankası tutanlar. Bunların bazısında yöneticileri Türk. E, ben bunların e, bir mülakatını izledim. E, mektup yazmışlar Garanti Bankası'na. Bakın çok ilginç. Yani e, adam diyor ki hedge fonun yöneticisi e, Garanti Bankası'na şöyle demiş. Sizin verdiğiniz on iki nokta iki lira Ya bizim e, karşılık cevap vermemiz mümkün değil. Biz on yedi liranın altında e, bu çağrınıza karşılık vermeyeceğiz. Bakın e tabii yani o, onun kişisel görüşüdür.
Hı hı.
E, biz katılmak zorunda değiliz ama e, yıllarca e, Amerika'da getiri şampiyonu olmuş bir hedge fonun yöneticisi bu kişi.
Evet.
Yani şimdi bunu da hiç söylememiş gibi değil. Bizim işimiz sadece kendi söylediğimizden mütevellit değil, piyasayı da dinlemek de bir mahirettir ve e, bu da kıymetli bir şeydir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu da kulak ardı etmeyelim. on yedi lira ve şöyle de yazmış e, mektubunda. Bu sizin için de hala çok e, iyi bir e, ticaret. Yani on yedi liradan bile alsanız sizin için çok iyi bir ticaret demiş ki on iki liradan verme ihtimali yok, biz vermeyeceğiz.
Evet. Hı hı.
Yani e, siz satan olur mu? Biz satmayacağız demişler. Biz de aynı şekilde düşünüyoruz. E, biz de aynı şekilde düşünüyoruz. E, bu yeni rallinin özellikle eğer olacaksa böyle bir ralli iki bin üç yüz geçilecekse bankacılık üstünden olması gerektiğini düşünüyoruz ve e, her türlü e, açıklamaya da kulaklarımızın açık olması gerektiğini düşünüyoruz Cihan Bey.
Hı hı. Peki son sorum, yeni hikayenin, e, hedefi nedir peki?
Tabii.
Yani iki bin üç yüzden başlayan hikayenin hedefi nedir?
Hedefi e, hedefi benim bir euro bazında bir hedefim var.
Hı hı.
Şimdi bir hesaplayayım. BIST otuz hedefim var. Hemen onu da ben dönüştüreyim.
Evet.
iki nokta iki euro hedefim var benim. iki nokta iki euro. Euro herhalde on altı nokta yirmi seviyesinde.
Hı hı.
Ee, BIST otuz bazında konuşmam gerekirse e, üç bin beş yüz altmış dört.
üç bin beş yüz altmış dört.
BIST otuz bazında konuşuyorum yalnız.
Evet.
Ee, BIST otuz bazında e, konuşuyorum. Ee,
Şu an anlık baktığınız zaman BIST otuzda
BIST otuz iki bin beş yüz kırk bir.
iki bin beş yüz kırk bir.
Bu şekilde not alabilirler.
Peki. Ee, son olarak reji arkadaşımdan hemen onun da hedefini verelim. BIST otuzda BIST otuz hedef üç bin beş yüz altmış dört diye de altyapımız.
Şöyle diyelim e, Ulaş Bey, iki nokta iki euro.
BIST otuzda hedef iki virgül iki euro diyoruz.
Euro. Evet. Buradan şimdi biz, biz yayını yaparız, euro değişir, euroya bir şeyler olur.
O şekilde daha anlaşılır oluyor. Evet, evet, doğru, doğru.
T L konuşmak çok şey değil, mantıklı değil.
Evet.
E, Euro bazında iki nokta iki euro olarak not edebilirler.
Böyle bir hedef söylediniz.
Söyledim, evet. Sıkıntı yok.
Yayında da bunu söylemiş oldunuz.
Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz çağırdığınız için.
Yaklaşık, e, yirmi beş yirmi altı dakikalık bir yayın oldu.
Evet, çok keyifli de bir yayın.
Uzun ve dolu dolu bir yayın oldu.
Evet, kesinlikle.
Çok keyifliydi gerçekten. İzleyen herkese de çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Bu kadar.
Hı hı.
Ee, Yakından takip etsinler piyasaları. E, dediğim gibi primli kağıtlar, e, eski maliyetli olanlara hiç söyleyeceğim bir şey yok. Eski maliyetli olanlar maliyetlerini korumaya devam etsinler. Fakat yeni alım yapanlar iki bin üç yüz seviyesine geçildiğini gördükten sonra alırlarsa çok daha onlar için hayırlı olur diye düşünüyorum.
Pekala, endekste yeni hikayenin başlangıcı iki bin üç yüz dedik ve programımızın bu şekilde sonuna gelmiş olduk. E, Piyasanın Ufku programını izlediniz. Bizler her pazartesi günü araştırma müdürümüz Kayhan Tezcan'la beraber burada saat on dört otuzda Piyasanın Ufku programında bu haftanın öne çıkan gelişmelerini ve geçtiğimiz haftanın öne çıkan gelişmelerini konuşuyor olacağız tekrardan. Bizi tüm sosyal medya adreslerimizden takip edebilirsiniz. Özellikle YouTube kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Ee, önümüzdeki yayınlarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.